Sınıfınızda birinci miydiniz? Liseden bahsediyorum.
Evet efendim.
Kaç kişi vardı?
12. Küçük bir kasabaydı.
Ha, anlıyorum.
Ama donanmadaki radar sınıfımda da birinciydim ve 20 kişilik bir sınıftı orası efendim. Bir şey söyleyebilir miyim? Bana bir soru sorulduğunda eğer cevabını bilmiyorsam bilmediğimi söyleyebilen bir insanım. Ama bahse girerim ki cevabını nasıl bulacağımı öğrenirim ve o cevabı mutlaka bulurum efendim. Bu yeterince açık mı?
Chris, bir adam gömleksiz bir şekilde iş görüşmesine gelir ve ben onu işe alırsam ne dersin? Sen olsan ne derdin yani?
Demek ki çok iyi bir pantolonu varmış derdim.
<laughs>